İyi akşamlar dostlar. iki Kasım iki bin yirmi üçte saat üçü dört geçe kamu aydınlatma platformuna Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret A Ş'den arkadaşlar yeni iş ilişkisi geldi. Arkadaşlar Bülbüloğlu Vinç Sanayi yaklaşık iki haftada bir veya her hafta mutlaka bir tane e, kap haberi göndermeye başlar arkadaşlar. Önemli yani küçük şirket ama ciddi bir atılım yapıyor gibi gözüküyor gördüğümüz kadar iş ilişkisi bakımından. Müşteriye baktığımız zaman müşteri isim belirtilmemiş. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetine etkisi, faaliyetlere etkisinin olumlu olacağı düşünülmektedir diye arkadaşlar bir ibare düşünmüş ve iki Kasım iki bin yirmi üçte arkadaşlar bugün gerçekleşmiş. Hemen okuyalım. Şirketimizin iştiraki olan B V S Crane Teknoloji G M B H arkadaşlar bir Alman firması ile sekiz adet vinç modernizasyonu işi için sözleşme imzalamış olup sözleşme bedeli iki milyon dokuz yüz yirmi bir bin altı yüz altmış iki eurodur arkadaşlar. Bu da kabaca arkadaşlar Euro'nun otuz lira olduğunu düşünürsek otuz liranın biraz üzerinde yüz milyon liraya yakın arkadaşlar. Burası üç milyon lira euro dersek arkadaşlar yani doksan, doksan iki doksan üç milyon T L'ye tekabülen geliyor. Söz konusu modernizasyon işinin iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır arkadaşlar. Yaklaşık olarak bugünden itibaren iki yıllık, iki buçuk yılda, iki buçuk yıldan daha az bir süre var gözüküyor diyelim. Hayırlı olsun arkadaşlar şirket için. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.